6. Allah'ın kulu olduğunu kabullenmenin faydası nedir? Allâh'ın kulu olduğunu kabullenen kişi, madem ki Allah'ın kuluyum, öyleyse ona göre hareket etmeliyim der, keyfine göre yaşamaz. Zira kul, köle demektir. Köle de sahibinin emrine göre hareket eder, keyfine göre davranmaz. Böylece var olma ve dünyaya gelme amacına uygun yaşayıp Allah'ın takdirini kazanır ve cennete girme hakkı elde eder. Allah'ın kulu olduğunu kabullenmeyen kişi ise kendini kendisinin efendisi zanneder. Nefsinin emrine göre hareket eder, keyfince yaşar, böylece var olma ve dünyaya gelme amacına uygun yaşamaz, Allah'ı öfkelendirir ve cehenneme gider. Öyleyse Allah'ı öfkelendirmek ve cehenneme gitmek istemeyen kişi Allah'ın kulu olduğunu kabul etmeli, yani köle gibi davranmalıdır.